Gel bakayım buraya yine geldik mekana Hadi bakalım Yasin Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu soları nektan Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu soları nektan Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkat et canolarım eline Batıyorum suratımı kayıt ah Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz anca Beni sal önümü göremem birader Ölüme alışamadım deniyorum hala Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabanca ve maske Başarırsam belki de gururlanır anne. Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu soların ektan Her gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor tuzoların ekran Bunu al yeni gönder Brrr. Kardeşim helikopter pat, pat. Yap yere dedi amca Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda Alkol bir yanda kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyorum mücadele olmadan işte Varsa işte bir hayır bu geceyi benim için ayır Bizi gel yakından tanı makinayı Ya da git kapsın paralı bir ayı Ne yapsın herkes yolunda Günü hatırlamam gece sonunda Hatun Porsche ben direksiyonundayım Yavaş olamam vites sonunda Her, her an bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu dozoların Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver Şirketim giydiriyordu zoların ay